Herkese merhaba. Haftaya Bakış programıyla, videosuyla sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi bu haftada medya dünyasının önemli konularını birlikte konuşacağız. Haftanın enlerini sizlerle paylaşacağız. Evet, bu hafta medya çok hareketli bir e, hafta geçirdi. Açıkçası koronavirüs gündemi halen Türkiye'nin gündemindeyken ve e, halen evlerimizdeyken, halen e, sağlık alanında çok ciddi atılımlar yapılırken, işte solunum cihazları üretilirken bir, tar- bir taraftan da medya dünyasının bu konuyla ilgilenmesi gerektiği, gecesini gündüzünü buna ayırması gerektiği, tıpkı sağlık çalışanları gibi olması gerektiği bir dönemde maalesef Cumhuriyet Gazetesi'nin geçtiğimiz haftada belirttiğimiz gibi Fahrettin Altun'la ilgili ortaya attığı iddialar yeniden medya dünyasının gündemine oturdu. Fakat bu sefer çok daha farklı bir şekilde gündeme oturdu. O yüzden haftanın konusu olarak ben Fahrettin Altun'un evinin Üsküdar, e, C H P Üsküdar Başkanı tarafından fotoğraflanması ya da gözetlenmesi olarak belirledim. E, C H P Üsküdar İlçe Başkanı Fahrettin Altun'un Kuzguncuk'taki evine, e, evinin çevresine giderek orada elinde telefonuyla ya da fotoğraf makinesiyle, yanında da birkaç kişiyle birlikte orada Fahrettin Altun'un evinin fotoğraflarını e, almak suretiyle bir taraftan da gizli bir şekilde bu fotoğrafları alırken polise yakalanması yani e, suretiyle bir olay gerçekleşti ve oradan o bölgeden hızlıca uzaklaştı, kaçtı. E, daha sonra e, medyanın gündemine oturdu. İlk başta sosyal medyanın gündemine oturdu. Ardından da medya dünyası bu konuyu konuşmaya başladı. Çünkü bildiğiniz üzere Fahrettin Altun'la ilgili geçtiğimiz haftada değinmiştik. Önemli iddialar vardı ve bu iddialar komşuları tarafından da çürütülmüştü. Fahrettin Altun da açıkçası bu konularla ilgili yargıya başvurmuştu. Fakat e, konu birden e, farklı bir boyuta taşındı bu fotoğraflama olayıyla birlikte. Bu fotoğraflama olayına acaba C H P'den ne tepki gelecek şeklinde e, bir beklenti içerisindeyken Canan Kaftancıoğlu, C H P e, İstanbul İl Başkanı, e, Üsküdar İlçe Başkanı'nın yapmış olduğu bu şeyi savundu. Aslında beklenmeyen bir şeydi bu. Hani çünkü doğru bir şey değil. Gözaltına alındı bu şahıs, ifade verdi, ardından serbest bırakıldı ve orada kaçak yapı olup olmadığını kontrol ettiğini söyledi. E, ve kendisinin vazifesi olmamasına rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir vazifesi var, kendisinin yok. Hatta İstanbul İl Başkanı Kaftancıoğlu'nun da böyle bir vazifesinin olmadığını biliyoruz. Fakat Canan Kaftancıoğlu bu olayı Üsküdar İlçe Başkanı'nı da e, dahil savundu e, ve e, sert bir karşılık verdi sosyal medyadan. Bu karşılığı verdikten hemen sonra da medya dünyası bu konuyu konuşmaya başladı. Birçok isim, birçok yazar e, geçtiğimiz hafta, yani geçtiğimiz günlerde diyeyim, Canan Kaftancıoğlu ile ilgili yazmaya başladılar. Canan Kaftancıoğlu'nun yaptığının eşkıyalık olduğunu, bunu nasıl savunabildiğini söylediler. Ayrıca şöyle bir olay da e, gerçekleşti. Çünkü e, nasıl diyelim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yetki ve görev alanında olan bir şeyi il başkanlığı tarafından talimatla yapılıyor olması, İmamoğlu ile Kaftancıoğlu arasında yine bir çekişme ya da rol çalma gibi bir olay mı var diye bir e, ihtimali de göz önüne getirdi. Bundan dolayı da e, birçok kişi, birçok yazar yine e, acaba böyle bir şey mi var? İmamoğlu ile Kaftancıoğlu arasında zaten geçtiğimiz dönemlerde de bazı sürtüşmeler ve çekişmeler olmuştu. Fakat küllenmişti onlar. Yeniden alevleniyor mu acaba söylentileri ortaya çıktı. Dediğim gibi bu hafta birçok isim, birçok gazetedeki köşe yazarları, e, televizyonlarda ya da yorumcular bu konuyu konuştular. Biz de bu durumu şu şekilde ele alıyoruz. Yani ne olursa olsun, çünkü e, ne olursa olsun e, bir evin gözetleniyor olması, oradaki ailedeki bulunan e, Fahrettin Altun'un eşi ve çocuklarının tedirgin ediliyor olması asla ama asla kabul edilemez. Yani siz e, birincisi görev alanınız olmayan bir yere giriyorsunuz ve orada e, tabiri caizse dikizlemek dediğimiz şeyi yapıyorsunuz. Yani ya da e, casusluk gibi bir şey bu. Yani sizin üzerinize vazife olmayan, siz gazeteci değilsiniz ya da gazeteci olsanız bile böyle bir şey yapmanız için izin alınması gerekiyor. Birçok şey var yani bu noktada. Gizli gizli evin gözetleniyor olması ve oranın fotoğraflarının çekiliyor olması can güvenliği meselesini de gündeme getiriyor en başta. Çünkü orada bir aile var, orada çocuklar var, orada Fahrettin Altun'un eşi var ve onların tedirgin olmasına neden oluyorsunuz ve bunu bir de savunuyorsunuz. Yani yaptığınız bu hatayı, yaptığınız bu yanlışı bir daha üstüne, yani üste çıkar gibi savunmaya başlıyorsunuz. E, Canan Kaftancıoğlu göğsünü gere gere talimatı ben verdim diyor. Yani böyle bir şeyin olması gerçekten mümkün değil. Eğer siz gerçekten orada bir e, kaçak yapının olduğunu iddia ediyorsanız belediye yetkililerine haber verirsiniz. Belediye yetkilileri oraya gelir. Or- orada e, yani göz göre göre bir inceleme yaparlar. Gizli de bir inceleme yapmazlar. Yani e, en nihayetinde gizli bir şey değil bu. Gelip orada inceleme yapmak belediye görevlilerinin görevi. Yani böyle bir şey yap- yapabilirler. Onların böyle bir yetki alanı ve görev alanı var. Bırakın onlar yapsın. Siz neden böyle bir yola giriyorsunuz? Ya da neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz böyle gizli kapaklı şeylerle? Yani ya da medyaya ya da farklı yerlere o görüntüleri vermek suretiyle daha farklı e, haberleri ya da daha farklı iddiaları mı ortaya atacaktınız? Çok merak ettim açıkçası bu noktada. Birçok yayın da yapıldı dediğim gibi. Yine e, bu noktada o görüntülerin kime verildiğine dair bazı e, sorular da soruldu. O görüntüler nereye gitti? O görüntülerin e, Fahrettin Altun ve ailesinin başına bir bela açmayacağının garantisini nasıl verebiliyorsunuz? Yani bu açıdan çok fazla soru işaretinin olduğu ve gerçekten kabul edilemez bir e, olay olarak önümüze çıkıyor. Haftanın konusu olarak da bunu belirledik. Çünkü dediğim gibi medya dünyası bu hafta boyunca e, bu konuyu konuştu. Bununla ilgili birçok isim yazdı, çizdi ve yorumlarını yaptı. Evet, haftanın polemiğine geçelim. Haftanın polemiği Süleyman Özışık ve Can Dündar arasında gerçekleşti. Bildiğiniz üzere Can Dündar e, yurt dışında yaşıyor. Ülkeden e, hakkında açılan davalardan dolayı, FETÖ iddialarından dolayı, MİT tırları davalarından dolayı Can Dündar e, yurt dışında yaşıyor. Türkiye'de değil, yani kaçtı diyebiliriz kendisine. E, bu noktada e, özellikle e, Süleyman Özışık'ın atmış olduğu bir tweetle başladı. Can Dündar halen yaşıyor mu şeklinde e, bir e, tweetle başladı polemik. Ardından size kötü bir haberim var, yaşıyorum diyen Can Dündar'a Süleyman Özışık uzunca bir cevap verdi Twitter'dan. Yani e, Tayyip Erdoğan ülkeden kaçacak dediniz, sen kaçtın gibi ifadelerle onun altında devam ettirdi. Oradan Twitter'daki o polemiklere bakabilirsiniz. Can Dündar'la bir atışması oldu. Bu konu bazı haber sitelerinde haber de oldu. Yani Can Dündar'la ilgili e, işte Can Dündar'ı özellikle savunan bazı kesimler e, Süleyman Özışık'ın aleyhine bazı haberler yaptılar. Hatta Twitter on iki saat boyunca Süleyman Özışık'a erişim engeli, e, hesabına erişim engeli koydu. Bunun da nedenini bilmiyoruz açıkçası. Süleyman Özışık bununla ilgili açıklama yaptı. Yani biz e, Can Dündar'a e, yaşayıp yaşamadığını sorduk sadece e, ve onu eleştirdik. Eleştirdiğimiz için de Twitter böyle bir şey yaptı. Gerçekten garip doğrusu. Acaba neden? Yani Can Dündar dokunulmaz mı bu noktada ya da Can Dündar eleştirilemez bir insan mı? Bunu da buradan e, söylemiş olalım. Haftanın polemiği olarak bu önümüze çıktı ama başka bir polemik daha e, son günlerde ortaya çıktı. Bildiğiniz üzere Cüneyt Özdemir YouTube'dan yapmış olduğu yayınlarla öne çıkan bir isim ve Canan Kaftancıoğlu hakkında bu biraz önce bahsettiğim Fahrettin Altun meselesi üzerinden Kaftancıoğlu hakkında yapmış olduğu, söylemiş olduğu sözlerinin hemen ardından Canan Kaftancıoğlu da bazı yayınlarda isim vermeden Cüneyt Özdemir'e bazı sert ifadeler kullandı. Cüneyt Özdemir de hodri meydan dedi. Madem öyle gel benim yayınıma katıl, yüzüme söyle ne söyleyeceksen şeklinde bir ifade kullandı. Bu da polemik olarak e, haftanın polemiği listesine girebilecek bir polemikti. Ama biz Süleyman Özışık ve Can Dündar arasında sosyal medyada gerçekleşen e, polemiği haftanın polemiği olarak belirliyoruz. Haftanın yazarı Star gazetesinden, daha doğrusu internet ortamına geçen Star'dan Fadime Özkan. Neden? Çünkü Fadime Özkan üç yazıdır. Yani bu hafta üç yazı kaleme aldı ve üç yazı, yani daha fazla yazı kaleme aldı ama üç yazısını medyaya ayırdı. Özellikle geleneksel medyanın dijitalleşmeye doğru gittiğini, bu gerçeği yazdı. Hemen ardından geleneksel medya bitiyor, artık yeni medya dediğimiz olay geliyor, gümbür gümbür geliyor. Çünkü e, konvansiyonel medyanın, gazetenin ya da televizyonların ciddi anlamda yerini almaya başladı ve geleneksel medya acaba bu akıma, bu şeye e, ayak uydurabilecek mi? Bu hızlı bir şekilde gelen, dijitalleşen yeni medya sistemine ayak uydurabilecek mi diye üçüncü bir yazı kaleme aldı ve burada işte e, liderlerin bile artık sosyal medya ve interneti kullandığını, televizyonlardan belki de çok daha hızlı bir şekilde bazen televizyonları geride bırakacak şekilde internet yayınlarının yapıldığını ifade etti Fadime Özkan ve buna ayak uydurulması gerektiğini, artık yeni dönemin, yeni çağın, yeni e, medya sisteminin bu olacağını bizlere hatırlattı. Medya ile ilgili yazmış olduğu yazılarından dolayı Fadime Özkan'ı haftanın yazarı olarak belirliyoruz. Haftanın televizyoncusuna geçelim hızlı bir şekilde. Haftanın televizyoncusu Kanal D Ana Haber Spikeri Buket Aydın oluyor. Buket Aydın, Fahrettin Altun'un evinin e, dikizlenmek diyorum ben buna, dikizlenmesiyle e, hemen ardından e, Fatmanur Altun, yani Fahrettin Altun'un eşi bir açıklama yaptı ve bir anne olarak tedirgin olduğunu ifade etmişti. Bunun üzerine Buket Aydın da bir e, tweet atmak suretiyle e, siyasetin, e, bunun siyaset olmadığını, siyaset ötesi bir şey olduğunu, bunun her şeyden öte bir can güvenliği, bir aile meselesi olduğunu e, ve Fatmanur Altun'un ve çocuklarının tedirgin olmasının an, anlayabildiğini ve onlara kapılarının sürekli açık olduğunu ifade etmek suretiyle bir çağrıda bulundu. Buket Aydın'ın üzerine bu noktada çok gidildi. Ben anlamsız buldum ama yani Cumhuriyet Gazetesi de çok böyle imalı bir haber yaptı. Yine farklı farklı internet sitelerinde de e, Buket Aydın'a e, bazı ithamlarda bulundu. Yani bu çağrısından dolayı. Tedirgin olan bir anneye, tedirgin olan bir e, aileye böyle bir çağrıda bulunmanın e, ne yandaşlıkla, yani onların ifadesiyle söylüyorum, ne de siyasetle uzaktan yakından bir alakası yok. Zaten Buket Aydın bu işin siyasi, yani bu yorumunun siyasetle ilgili olmadığını başta yazdı zaten. Yani kim olursa olsun her vicdan sahibi bunu söyler. Yani bu muhalif de olsa, bu işte iktidar iktidara yakın da olsa hiç fark etmez. Ee, bu bir annenin tedirgin olmasının e, ve bu tedirginliğini paylaşmak bütün vicdan sahiplerinin ortak özelliği olmalıdır diye düşünüyorum. Yani siz bunu alıp da işte bir, bir algı operasyonu şeklinde haber yaparsanız buna habercilik demiyoruz biz. Bu habercilik değil, bu sizin kendi yorumunuz, hüsnü kuruntunuz, yani başka bir şey değil diyorum. Çünkü e, dediğim gibi bütün vicdan sahiplerinin Fahrettin Altun'un eşinin e, çocukları için tedirgin olması, endişeli olmasını paylaşması gerekiyor diye altını çiziyorum ve haftanın televizyoncusu olarak Buket Aydın'ı ilan ediyoruz. Evet, haftanın muhabiri Habertürk'ten Esin Övet. Ee, daha önce de sokağa çıkma yasağı dönemlerinde, geçtiğimiz, geçmiş yıllarda sokağa çıkma yasağı ilan edildiği dönemlerde kendisi de e, bir muhabir olarak görevli olduğunu e, ifade etti ve bir yazı kaleme aldı. Yine bir muhabir olarak sokağa çıkma yasağı gününde görevliydim dedi ve İstanbul sokaklarını e, dolaştım dedi. Nişantaşı'ndan çıktım, Aksaray'a gittim, oradan farklı yerlere, İstanbul'un birçok yerini gezdim dedi ve oradaki gözlemlerini bizlerle paylaştı. Tabii güvenlik önlemleriyle, sağlık önlemleriyle birlikte İstanbul'da e, tabiri caizse adım adım karış karış dolaşarak İstanbul'daki izlenimlerini bizlerle paylaştı. Polislerin e, yapmış olduğu e, güvenlik önlemleri, almış olduğu güvenlik önlemlerini bizlerle paylaştı. E, sokağa çıkma yasağı olsa dahi ve e, trafik olmamasına rağmen kırmızı ışıkta duran araçların olduğunu ve kurallara uyulduğunu ifade etti. Ce-, ya, kesilen cezalara, bazı kesilen cezalara ve ihlallere de e, değindi ve bunların da tek tük olsa bile e, var olduğunu bizlerle paylaştı. Bir gözlem yaptı aslında. İstanbul'a çıktı. İstanbul'da sokağa çıkma yasağı nasıl karşılanıyor, nasıl geçti bu süreç şeklinde bir e, gözlem yaptı ve bu gözlemini e, Habertürk'te bir yazı olarak köşe yazısında bizlerle paylaştı. Bir muhabirlik görevini yerine getirdi yine sokağa çıkma yasağı olduğu gün Esin Övet ve bu açıdan haftanın muhabiri olarak Esin Övet'i belirliyoruz. Haftanın YouTuber'ı, aslında siyasetle ilgili birçok YouTuber var. Burada sürekli ifade ediyoruz. Cüneyt Özdemir gibi, işte Çağlar Cilara gibi, yine Kemal Öztürk gibi birçok isim, birçok gazeteci işte burada gündemle ilgili yayınlar yapıyorlar. Bu hafta Hadi Özışık ve Süleyman Özışık çok fazla ve çok önemli yayınlar yaptılar. Sürekli ard arda yayınlar yaptılar. Stüdyoda, internet haber stüdyolarında güvenlik önlemlerini ve sağlık önlemlerini daha doğrusu almak suretiyle çok önemli yayınlara imza attılar. Fakat bir farklılık olsun diye biz bazen böyle YouTube'da farklı şeyler yapan özellikle genç YouTuber'ları haftanın YouTuber olarak belirliyoruz. Yine genç YouTuber'lardan bir tanesi olan Dilozof ismindeki kanal, yani Dilozof olarak kendini tanımlayan bir genç felsefe öğrencisinin açmış olduğu bir kanalı biz haftanın YouTuber olarak belirliyoruz. Bu kanalda özellikle felsefi konular, gündemle ilintili bazı felsefi, siyasi ya da sosyolojik meseleler ele alınıyor. Oraya çıkan Dilozof masasının başına geçiyor ve bu konuyu keyifli bir şekilde anlatıyor. Seçmiş olduğu konuları, önemli bilgilere imza atıyor, ciddi araştırmalar yapıyor. Belli bir emek söz konusu yapmış olduğu yayınlarda. Bu yayınları da tavsiye ediyorum. Bilgi açısından çok önemli bilgiler ve yorumlar yapan bir isim. Dilozof YouTube kanalını ve YouTuber'ı haftanın YouTuber'ı olarak biz de belirlemiş olalım.
Evet, haftanın kazananına geçelim. Haftanın kazananı Fahrettin Altun. Yani hakkında yapılan e, haberler, ha, hakkında ortaya atılan iddialar, evinin e, e, partililer, C H P'li, C H P'li partililer tarafından fotoğraflanması gibi birçok olay yaşanırken Fahrettin Altun kendi görevini önceledi ve Twitter'dan bu konularla ilgili herhangi bir polemiğe girmedi. Açıkçası e, bu kadar şeye rağmen polemiğe girmemiş olması aslında e, işine verdiği değeri ortaya koyuyor. Yani seversiniz, sevmezsiniz. Yaptığı işi beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu başka bir şey. Ya da muhalif olarak ona karşı bazı e, muhalif tavırlar sergileyebilir ve yorumlar yapabilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Herkesi eleştirebilirsiniz. Biz de yeri geldiği zaman birçok ismi burada eleştiriyoruz. Gerek iktidar tarafından olsun, gerek muhalefet tarafından olsun eleştirebilirsiniz. Fakat işini iyi yapan insanlara işini iyi yapıyor dememiz gerekiyor. Bu açıdan bütün bu polemiklere rağmen, bütün bu medya dünyası çalkalanmasına rağmen, herkes birbiriyle e, bu konuda e, polemiğe girmesine rağmen e, kendisi özellikle Twitter'da bir tek bu konuyla ilgili bir e, polemiğe girmemesiyle, işiyle ilgili yapmış olduğu e, yayınlarla birlikte e, Fahrettin Altun gerçekten farkını ortaya koydu ve e, haftanın kazananı olmayı sonuna kadar hak etti. Özellikle Fahrettin Altun bu konuda yapılacak şeylerin resmi kanallarla yapılması gerektiğini öncelemiş olmalı ki hemen dava süreçleri e, hemen devreye girdi ve o süreçlerin yönetilmesini e, bir olgunlukla, büyük bir olgunluk ve sessizlikle o süreçlerin yönetilmesini takip ediyor. Dediğim gibi polemiğe girmedi. Bu da e, açıkçası kendisi hakkında birçok iddialar olmasına rağmen polemiğe girmemiş olması da aslında Fahrettin Altun'un farkını ortaya koyuyor diyoruz. Burada haftanın e, kaybedenine geçelim. Haftanın kaybedeni New York Times gazetesi. New York Times gazetesi aslında Cumhuriyet gazetesini de bu noktada, çünkü yine o tahrik edici ta, e, şeylerine, e, yayınlarına devam etti Cumhuriyet gazetesi. Fakat biz New York Times gazetesinin Türkiye ile ilgili, Türkiye'deki koronavirüs vaka sayısı ve ölüm e, oranları, ölü sayı, ölü sayısı ile ilgili yapmış olduğu yayınlarda kat ve kat fazla ifadeler, fazla rakamlar paylaşmış oldu ve Türkiye'de ölüm oranının yüksek olduğunu Amerika ile kıyaslayıp, çünkü Amerika'da çok fazla, yani kırk binin üzerinde ölü var koronavirüsten dolayı. E, Türkiye'yi de kıyasladığınız zaman Türkiye'de ölüm oranlarının yüzde iki seviyelerinde olması ve sağlık açısından alınan önlemlerin e, gerçekten yeterli ve e, iyi olması çok çok önemli. Ama e, New York Times bunu bazen yapıyor. Türkiye ile ilgili biliyorsunuz koronavirüs e, gündeme geldiğinde Türkiye'de e, Türkiye'nin fotoğraflarını paylaşarak e, dünyadan koronavirüs manzaraları deyip henüz koronavirüs Türkiye'de yokken Türkiye'den fotoğraflar paylaşmışlardı New York Times. Yine aynı bir skandala imza attılar ve haftanın kaybedeni olmayı sonuna kadar hak ettiler New York Times gazetesi diyoruz ve haftanın kaybedeni olarak da ilan ediyoruz. Evet, haftanın alkış alanı Burada çok çok eleştirdiğim, e, sürekli özellikle türban konusunda takıntısına değindiğim Can Ataklı'yı e, yapmış olduğu yorumlardan <laughs> dolayı alkışlamak istiyorum. Çünkü ilk defa e, Can Ataklı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şehir hastanesinin yoluyla ilgili, yani şehir hastanesinin yolunun yapılamayacağını söyleyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirdi ve biraz da sert eleştirdi açıkçası, biraz e, fazla sert eleştirdi. E, yayında bağırıp çağırdı yani. E, Ekrem İmamoğlu'na Ekrem İmamoğlu'nu çapsızlıkla ve şov yapmakla suçladı. Fakat eleştirebilmiş olması bile bir adım aslında. Daha sonradan özür diledi. Fakat dediğim gibi eleştirmiş olması bile, şehir hastanesi meselesinde savunmamış olması. Çünkü şehir hastanesi meselesinde belediye üzerine düşen görevi yerine getirebilirdi, yapabilirdi. Fakat yapmamayı tercih ettiler ve bunun ardından bize yaptırmıyorlar şeklinde bir de algı yürütmeye başladılar. Ortada böyle bir şey de yok. Aslında farklı bir mesele daha var. Ee, mesela e, koronavirüsten dolayı biz bize yeteriz kampanyasıyla Cumhurbaşkanlığı bir yardım kampanyası başlattığında, İçişleri Bakanlığı ile birlikte yardım kampanyası başlattığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bir yardım kampanyası başlatmıştı. Ve bunun e, mevzuata ve kanunlara uygun olmadığını, böyle bir şey mümkün olmayacağını bilmelerine rağmen başlatıp daha sonradan bunun mağduriyet edebiyatını yaptılar. Çünkü bizi mağdur ediyorlar, bizi engelliyorlar şeklinde diye. Tunç Soyer geçti, Nevşin Mengü'nün yayınına katıldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve aslında İçişleri Bakanlığı'nın ya da yasaların bize böyle bir şeyi, böyle bir imkanın olmadığını bildiğini söyledi. Yani yardım toplayamayacağımızı, mevzuata uygun olmadığını bildiğini söyledi ve başından beri bu yardım toplama meselesine, bağış kampanyasına karşı çıktığını söyledi. Yani sıcak bakmadığını söyledi. Aslında Ekrem İmamoğlu'nda bir eleştiri oldu bu da Ekrem İmamoğlu'na. E dediğim gibi bu açıdan hem bu konu hem de Can Ataklı'nın şehir hastanesi yol, yoluyla, karayoluyla ilgili yapmış olduğu eleştirisinden dolayı Ekrem İmamoğlu son dönemlerde yine gündemde. E, Can Ataklı'yı da dediğim gibi eleştirebildiği için, hele hele C H P'nin kanalı olarak bilinen e, Tele bir ekranlarında böyle bir eleştiriye imza attığı için alkışlıyorum açıkçası. Ve e, Can Ataklı'yı bu noktada e, yapmış olduğu bu e, yorumlardan dolayı ilk defa, belki ben ilk defa karşılaştım bilmiyorum. İlk defa e, kendi partisine, kendi yakın olduğu partisine böyle bir eleştiri sunduğunu da, böyle sert bir eleştiri sunduğunu da ilk defa görüyorum diyorum ve şaşkınlığımı da gizleyemiyorum açıkçası. Evet, haftanın notlarına geçelim ve bitirelim. Haftanın notlarında ilk notumuz yirmi üç Nisan. Bildiğiniz üzere yirmi üç Nisan e, ülke genelinde büyük bir coşkuyla kutlandı. E, evlerimizdeyiz, okullar kapalı, çocuklar e, bu çocuk bayramında e, maalesef e, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı evlerinde geçirmek durumundalar. Şenlik havasında e, olmasa da, yani dışarıda okullarda şenlikler olmasa da bir şenlik havasına çevrildi. Özellikle yapılan çağrılar T R T'nin bu konudaki öncülüğüyle birlikte, sosyal medyadaki çağrılarıyla birlikte sosyal medyada ciddi bir, hem televizyonlarda hem sosyal medyada ciddi bir şenlik havası ortaya çıktı. Çocuklar ellerine bayraklar aldılar, evlerini süslediler, evlerinin köşelerini süslediler ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutladılar. Belli bir saatte de hep birlikte İstiklal Marşı okundu. Büyük bir coşkuyla insanlar balkonlara çıktılar, evlerinin önüne, pencerelere çıkıp İstiklal Marşı'nı <clears throat> okudular ve sevinç gösterilerinde bulundular. Bu bayramı da bu şekilde geçirmiş olduk. Ee, yani evimizde de kutlayabildiğimizi gördük ve çocukların da sosyal medyayla aslında yeni de bir e, hareket oluştu. Sosyal medya kullanımını giderek daha daha öğreniyoruz. Daha iyi sosyal medya kullanabiliyoruz artık. Çok daha iyi kullanabiliyoruz. Bu da bir gerçek. Bunu da bir kenara yazmak gerekiyor. yirmi üç Nisan'ı bu şekilde kutladık. Bir taraftan da Ramazan ayına girdik. Bugün ilk oruçlarımızı tutuyoruz. Dün sahura kalkmıştık. Ee, Ramazan ayını da bu arada herkesin hem yirmi üç Nisan'ını hem de Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı hem de Ramazan ayını tebrik ediyorum. İnşallah koronavirüsü bir an önce alt ederiz ve bayramda büyük bir sevinçle akrabalarımızla, eşlerimizle, dostlarımızla bir arada bir bayram geçiririz diyorum. İkinci notumuz ise Candaş Tolga Işık meselesi. Candaş Tolga Işık bildiğiniz üzere Posta Gazetesi'nde uzun süredir yazarlık yapan bir isimdi ve e, geç, bu hafta, yani geçtiğimiz hafta, e, geçtiğimiz günlerde diyeyim yine, e, Candaş Tolga Işık'ın işine son verildi ve e, Candaş Tolga Işık bir yayına katıldı. E, Hadi Özışık'ın yayınına katıldı ve orada e, süreci anlattı, neler yaşandığını anlattı. E, Posta Gazetesi'yle ne gibi ayrımlar yaşandığını e, aktardı bizlere ve sosyal medyadan yapmış olduğu paylaşımla da belki kendi gazetemi kurarım, bekleyin şeklinde bir ifade de kullandı. İlginç bir ifadeydi. Acaba böyle bir oluşum mu, e, oluşum içerisine mi gidiyor diye bir e, soru işareti bırakmış oldu Candaş Tolga Işık. E, tabii işten çıkarmalar meselesinde biz de çok yani bu noktada e, sıcak bakmıyoruz. Özellikle koronavirüsün yaşandığı bu günlerde, koronavirüs sıkıntısının yaşandığı bu günlerde e, kim olursa olsun, e, hangi pozisyonda olursa olsun kimsenin işten çıkarılmaması gerektiğinin altını çiziyoruz. Bu noktada Posta Gazetesi'ne de böyle bir mesaj göndermiş olalım. Son notumuz ise Independent Türkçe ile ilgili. Independent Türkçe bildiğiniz üzere Suudi Arabistan ve Rusya tarafından finanse edilen bir e, internet sitesi, internet haber sitesi.
E, ve Suudi Arabistan Anadolu Ajansı ve T R T'nin de içinde bulunduğu bazı yayın organlarına, Türk yayın organlarına e, erişim engeli kararı verdi. Bunun hemen ardından Türkiye'de de e, Suudi kaynaklı birçok siteye erişim engeli kararı verildi ve bu işte B T K hemen harekete geçti burada ve hukuki bir karar alınarak birçok Suudi e, kaynaklı, Suudi destekli internet sitesine erişim engeli e, kararı verildi ve Independent Türkçe de bundan nasibini aldı. Çünkü e, henüz birkaç yıl olmuştu açılalı Independent Türkçe'nin ve hızlı bir giriş yaptılar. E, internet medyasına hızlı bir giriş yaptılar ve bu hızlı girişin hemen ardından adından bazı haberleriyle, bazı yazılarıyla, köşe yazılarıyla, özel e, dosyalarıyla adından söz ettirdi açıkçası bu site. Bu sitenin kapanması da e, ilginç bir e, şey oldu. Açıkçası internet haber sitelerinin böyle kapatılmasına çok sıcak bakan birisi değilim. Ama işin hukuki dayanağı nedir ne değildir bunun da açıklanması gerekiyor. E, işte bir misilleme üzerinden yapılmışsa eğer ben açıkçası çok tasvip etmiyorum. Independent Türkçe'nin tekrar açılmasını ise diliyorum. Çünkü ne olursa olsun Türkiye'de özgür basın adına yayınlar yapan e, ve bu meselede açıkçası Suudi Arabistan'ın e, sözcülüğünü yapmayan bir siteydi bana göre Independent Türkçe. Vardır muhakkak Suudi Arabistan'ın sözcülüğünü yapan ve Türkiye'nin aleyhine haberlerin yapıldığı, e, Türkiye'nin aleyhine e, haberlerin değil bazı iddiaların belki de iftiraların atıldığı siteler muhakkak vardır. Fakat e, ben Independent Türkçe'nin Suudi Arabistan propagandası yapılan bir site olmadığını düşünüyorum ve bu noktada e, B T K'nın almış olduğu bu kararın da e, ilerleyen dönemlerde inşallah tekrardan e, açılması e, dileğiyle bu e, sitenin diyorum ve e, haftaya bakışı burada noktalıyoruz. E, sorularınızı, yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Lütfen abone olmayı unutmayın. E, abonelik çünkü bizim için çok çok önemli. Sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Beğenileriniz bizim için çok önemli. E, evlerden yayınlarımız devam ediyor kısıtlı imkanlarla. E, fakat e, koronavirüs gündemi geçer geçmez stüdyomuza geçeceğiz. Çok daha iyi yayınlarla birlikte, yapmış olduğumuz röportajlarla birlikte Gazeteciler YouTube kanalını büyütmeye, Gazeteciler YouTube kanalında güzel yayınlar yapmaya sizlerle birlikte devam edeceğiz diyorum. Lütfen evde kalın, sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.